Değerli arkadaşlar merhaba. Bazı takipçilerimizden fiyatların gerçeği yansıtmadığı hakkında yorumlar alıyoruz. Ondan dolayı bir konsept değişikliğine gidip kendi sesimizden arabaların resimlerini ve fiyatlarını aldığımız Mobile.de'den direkt olarak size araba modellerini ve fiyatlarını göstereceğim. Umarım böyle daha hoşunuza gider. Hoşunuza giderse mutlaka yorumlara belirtin. Desteklemek için abone olmayı da unutmayın değerli arkadaşlar. Evet, 2000 euroluk arabalarda ilk arabamız bir Renault Twingo arkadaşlar. Şöyle bir size resimlerini ilk önce göstereyim. Bu araba benzinli dostlar. Temiz bir arabaya benziyor. Bunun özelliği ve güzelliği yeni tüfü olması arkadaşlar. Fiyatı da çok uygun, 1990 euro. İçini görüyorsunuz. Resimler buraya kadarmış arkadaşlar. Şimdi kaç modelmiş bu? 2008 model. Tüfü dediğim gibi yeni dostlar. Bundan önce bu arabayı 3 kişi kullanmış. 58 beygir, 175 bin kilometrede arkadaşlar bu araba. Bir tane güzel Corsa daha buldum. Temiz bir araba. Yine 1990 euro arkadaşlar. Şöyle bir resimlerine bakalım. Dışarıdan gayet temiz gözüküyor. Yani şurada ufak bir çizik var galiba. Bu yaştaki arabalarda da bu normal. İçi temiz. En azından yeni bir tüf alırsınız. Rahatlıkla kullanırsınız bu arabayı. Şimdi bakalım bu araba kaç modelmiş? 2009 model arkadaşlar. Bir dahaki sene 3. aya kadar tüfü var bu arabanın. 135 bin kilometrede ve 60 beygir. Üçüncü arabamız Golf 5, 1899 euro bu araba. Şöyle bir dışından bakalım Golf meraklılarına. Bu da 2000 euroya yakın. Yani tabii ki gösteriyor burada ufak tefek hataları var arabanın. Bu yaştaki arabalarda bence normal. İçi böyle arkadaşlar. Yani hatta navigasyonu bile var.
Evet, şöyle bir bu arabaya bakalım kaç modelmiş. Bu araba 2006 model ama maalesef tüfü bitmiş. Bu arabaya tüf almanız gerekiyor. Euro 4 benzinli 80 beygir. Bu araba 200 bin kilometre. Bir dahaki arabamız bir tane Audi A4 2.0 motoru var bu arabanın. Soldan kaza geçirmiş galiba. Evet, arkada çekici var. Etrafında bayağı bir küf var bu arabanın. Yani bu arabada bayağı bir uğraşmanız gerekecek. Ama sonuçta Audi, yani temiz de bir arabaya benzemiyor. Bayağı bir yıpranmış. Ama tabii ki fiyatı sadece 2000 euro. Evet, şu arka kapı komple küf görünüyor. Ön kapı küf altı. Biraz tüfü var bu arabanın. Yani kışı kullanıp yeniden tüf yapmanız gerekiyor. Şubat 2022. Ama sadece iki kişi kullanmış bu arabayı. Şimdi bir de kilometresine bakalım. 157 bin kilometrede. Kilometresi gayet düşük. 131 beygir arkadaşlar. 2004 model. Ama 18 yaşında bir arabanın sadece 157 bin kilometrede olması bana pek inandırıcı gelmedi. Bir dahaki arabamız bir tane Ford Focus limuzin spor bir araba. İki kapılı. Yani görünüşte temiz arkadaşlar. Ama baştan söyleyeyim, bu arabanın tüfü yok galiba. Çünkü tüfü belirtmemişler. Ama fiyatı gayet makul, 1950 euro. 2006 model. Yani bu arabayı alıp tüfü yoksa bile tüf yapıp kullanabilirsiniz. Benzinli 125 beygir ve kilometresi 132 binde. Evet, yine sırada bir Opel Corsa var. Bu araba arkadaşlar yine sorunsuz alıp kullanabileceğiniz bir araba. Yani bu arabayı bir maaşla alabilirsiniz. Sadece 1790 euro bu araba. İşin güzelliği arabanın tüfü alınmış. Tüfü var arabanın 2 sene. Yani Almanya'da bu çok önemli arkadaşlar. Yani lastikleri de makul. Şimdi bunun modeline bakalım. 2007 model. Dediğim gibi tüfü HU Neu yazıyor.
80 beygir, 189 bin kilometrede bu araba. 5 kapılı. Şimdi bir de en küçük arabalardan bir tane seçelim. Volkswagen Lupo 1.0 motoru var bu arabanın. Lupo Türkiye'de var mı bilmiyorum ama çok küçük bir araba. Böyle şehir trafiği için, alışveriş için Almanya'da kullanılır. Veya bir talebe arabası olarak da Almanya'da kullanılır. Yani gayet şık, gayet güzel bir araba. Şimdi bu arabanın teknik bilgilerine bakalım arkadaşlar. İşin güzeli yine bu arabada TÜV yeni, HU Neu yazdığı zaman arkadaşlar TÜV yeni oluyor. İki kişi kullanmış. 2003 model. Modeli biraz eski. Ama araba temiz. Sadece 100.000 kilometrede temiz kullanılmış. 50 beygir benzinli bir araba. Son olarak bir tane Volkswagen Passat Limuzin göstereyim size arkadaşlar. Mavi metalik alu jantları var. Vallahi görünüşte bayağı temiz gözüküyor resimlerde. İçini de gösterirse zaten içini de iyi temizlemişler. Yani araba bakımlı bir arabaya benziyor. Şimdi bir modeline bakalım arkadaşlar. 2003 model, yani yaklaşık 20 yaşında. Tüfü yeni. TÜV yeni, o güzel. Bundan önce iki kişi kullanmış. 197 bin kilometrede ve 131 beygir bu araba. Fiyatı da sadece 1750 euro.